Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep beraber mükemmel bir konuyu işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, bugün altıncı ünite bizlerle beraber. Çünkü bugün hep beraber veriyi, uzunluk ölçmeyi ve tabii ki de tartma konusunu içeren ünitenin örnek beceri temelli sorularını çözmek için buradayız. O halde ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi sorularımızı tekrar tekrar çözüyoruz. Gerekirse videoyu durdurup çözüyoruz. Bunu her videonun giriş kısmında ısrarla hatırlatıyorum. Neden? Çünkü matematik daima pekiştirdikçe kalıcılaşan bir ders. Lütfen bu dersten kaçmayın, korkmayın, ısrarla çözmeye, ısrarla dinlemeye, ısrarla çalışmaya devam edin diyorum. O halde hazırsanız hadi bakalım başlayalım. Hemen ilk sorumuz çok güzel bir sıklık çetele tablosu sorusu. Bu tarz soruları çok seviyorum çünkü gerçekten sadece gördüğünü doğru bir şekilde yorumlamayı içeriyor. Bu durumda sizler de eminim çok iyi gözlemciler olduğunuz için çok rahat bir şekilde bu tarz soruları çözebilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yukarıda Azra'nın derste düzenlemiş olduğu tablo ve çetele tablosu verilmiştir. Bakın burada bir sıklık tablosu var. Burada da bir çetele tablosu var. Ne yapmış Azra? Sevilen meyvelere göre bir tablo hazırlamış. iki A sınıfında çilek sevenler on iki kişi. iki B sınıfında çileği on yedi kişi seviyor. iki C sınıfında çilek hayranları on beş kişi diyoruz. Peki muz için ne diyebiliriz? iki A sınıfında sekiz kişi, iki B sınıfında altı kişi ve iki C sınıfında da dokuz kişi muz sever olarak adlandırılıyor. Avokadoya geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki protein açısından çok faydalı bir besin. iki A sınıfında on kişi, iki B sınıfında sekiz kişi ve iki C sınıfında tam tamına on kişi bunları seviyormuş. O halde bugünün ilk gülümseten sorusu gelsin bakalım. Senin en sevdiğin meyve hangisi acaba? Haydi bakalım bizlere yorumlarda yaz ve bizimle paylaş diyorum. Evet, hemen sağ tarafta ne yaptı? Görmüş olduğu sıklık tablosunu çetele tablosuna dönüştürmek istedi. Bakın arkadaşlar, çetele tablosunda her bir çubuk bir kişiyi temsil ediyor. bir, iki, üç, dört ama bu beş, altı, yedi, sekiz diye böyle gitmeyecek. Beşlik çeteleler şeklinde gidecek. Dolayısıyla şurada gördüğünüz görsel aslında bir beşlik çetele. Bu da bir beşlik. Burada iki. Dolayısıyla bakın beş, on, on iki kişiyi temsil etmiş oluyor burada iki A sınıfında çilek sevenler için. Bu şekilde dönüşümünü yapabilirsiniz. Çok kolay. Gerek sıklık tablosunu çetele tablosuna, gerek çetele tablosunu sıklık tablosuna dönüştürebilirsiniz. Çok kolay ve keyifli bir konudur. Yukarıda Azra'nın düzenlemiş olduğu tabloları inceledik. O halde hemen bakalım. Azra için yapılan yorumlardan hangisi doğru olamaz diye sormuş. Azra çetele tablosunun tamamını hatasız doldurmuştur. Şimdi bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bütün tabloyu tek tek sıklık tablosundaki verilerle karşılaştırmamız gerekiyor. Mesela çileğe baktık, doğruydu. Hemen iki B sınıfına bakalım. beş, on, on beş, on altı, on yedi yazıyorum ve kontrol ediyorum. Doğru. iki C sınıfı beş, on, on beş süper yazıyorum, kontrol ediyorum. Doğru. Çileği hatasız doldurmuş. Muzla devam edelim o zaman. beş tane burada, altı, yedi, sekiz. Hop, gayet doğru. bir, iki, üç, dört. Bakın beş artı bir. altı tane iki B sınıfında gayet doğru. beş tane altı, yedi, sekiz, dokuz tane de iki C sınıfı. Muzu da çok güzel hatasız doldurmuş. Aferin Azra. Hemen avokadoya baktığımız zaman ne göreceğiz? bir beşlik, iki beşlik, hop on tane iki A sınıfı. beşlik, altı, yedi, sekiz, dokuz tane iki B sınıfı. Evet, maalesef burada bir gözden kaçmış, bir çeteleyi fazla kaçırmış. beş artı altı, yedi, sekiz. Aa, burada da iki tane eksiği var. on tane olması gerekiyordu. Yani iki beşlik görmemiz gerekiyordu. Dolayısıyla maalesef avokado kısmında hatası var. O zaman Azra çetele tablosunu hatasız doldurmuştur diyemeyiz. B'ye baktığımızda Azra çilek ve muz seven öğrencilerin çetelesini hatasız doldurmuştur deriz. Bakın hemen tikleri yanına koyduk zaten kontrol yaparken B seçeneği doğru. C seçeneğinde Azra avokado seven öğrencilerin çetele tablosunda hata yapmıştır dersek doğru bir yorum olur. Çünkü son iki satırda, son iki bakın kısımda çeteleleri ya eksik ya da fazla yerleştirmiştir. C seçeneği de doğru bir yorum, yorum olacak. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak diyoruz sevgili ikinci sınıflarımız. Evet, umarım açıklayıcı olmuştur. Haydi bakalım bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada da çok güzel bir soru var bizimle beraber. Hemen inceleyelim öncelikle sorumuzu. Yanda Büşra'nın hazırladığı nesne grafiği verilmiştir. Grafikte her papatya üç kişiyi göstermektedir. Önce bir grafiğimizi inceleyelim istiyorum. Grafik ne peki? Sevdiğimiz yemekler ve kişi sayısına göre bir grafik var. Ne yapmış? Mesela yemeklere örnek vermiş. Ne var? Ispanak, makarna, fasulye. Hemen kontrol ediyorum. Kişi sayısını ıspanak, her bir papatya bakın üç kişiyi. Dolayısıyla üç artı üçten altı kişi ıspanak seviyor. üç, altı, dokuz, on iki, on beş kişi makarna seviyor. üç, altı, dokuz kişi de bakın gördüğünüz gibi değil mi? dokuz kişi de ne yapmış? Fasulyeyi sevmiş. Süper, güzel bir şekilde yorumladık. Hemen bakıyoruz o zaman. Grafik hakkındaki yorumlar şöyledir dedi. Geçmeden soralım mı? Bugünün ikinci gülümseten sorusunda en sevdiğin yemeği bizimle paylaşmak ister misin? Haydi bakalım, yemek severler ya da yemek seçenler. Herkes burada mı? Bir görelim bakalım. Gelişim çağında yemek seçmemelisiniz tabii ki ama yine de soruyorum. En sevdiğiniz yemek hangisi?
Evet, grafik hakkındaki yorumlar şöyledir dedi. Gamze demiş ki bu sınıfta altı kişi ıspanak. Kontrol ediyorum, altı kişi ıspanak. Aferin Gamze. on beş kişi makarna. Kontrol ediyorum, on beş kişi makarna. Çok güzel. dokuz kişi fasulye. Harika. Sevmektedir diyor. Aferin Gamze, bizimlesin. Sedat'a bakalım şimdi. Ispanak sevenler, ıspanak kaç kişi seviyordu? altı kişi. altı diyelim şöyle. Fasulye sevenlerden, fasulye kaç kişiydi? dokuzdu. Ispanak sevenler fasulye sevenlerden fazladır demiş. Maalesef Sedat'cığım bizimle değilsin çünkü altı dokuzdan daha azdır. Dolayısıyla daha az ıspanak sever var. Eda ne demiş? En sevilen yemek makarna. Kontrol ediyorum. Evet, on beş kişi seviyor. En sevilmeyen yemek fasulyedir. Hayır, dokuz altı olacaktı burada. Dolayısıyla fasulye değil ıspanaktır diyecektik. Tabii bu sınıf için konuşuyoruz. Yoksa ıspanak çok lezzetli bir yiyecektir arkadaşlar. Bu durumda Eda'nın da yorumu yanlış. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin yorumları doğrudur sorusunun yanıtı yalnız Gamze oluyor ve hemen ne yapıyoruz? Bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, çok güzel bir şekilde standart olmayan uzunluk ölçülerinden hazırlanmış bir soru var. Şimdi öncelikle biraz konuşalım. Bu ölçüler neden standart değil? Şöyle bir örnek verelim. Mesela metre dediğimiz zaman, tamam, metrenin standart olduğunu artık hepimiz biliyoruz değil mi? Çünkü dünyanın neresine gidersek gidelim metre dediğimiz zaman hangi uzunluk ölçüsünden bahsedildiğini, boyum bir metre elli santim dediğimde ya da kitabımın uzunluğu otuz santim dediğimde neyi ifade etmek istediğimi herkes anlar. Fakat benim mesela diyelim ki karışımla hazırlamış olduğum ya da ölçmüş olduğum bir uzunluk. Örnek veriyorum, işte Serhat'ın karışıyla aynı olmayacaktır. Ya da Emre'nin kulacı ve Arda'nın kulacı birbiriyle aynı olmayacaktır. Herkesin boyu birbirinden farklı. Herkesin el büyüklüğü, ayak büyüklüğü birbirinden farklı olabilir. Dolayısıyla bunlar standart olmayan, belirli bir standarda sahip olmayan uzunluk ölçüleri. Bu sebeple bunları standart olmayan uzunluk ölçüleri olarak kullanıyoruz. Çok eskiden daha çok kullanılıyordu. Fakat şimdi ne yapıyoruz? Artık birazcık daha kendimizi standart uzunluk ölçülerine hazırlıyoruz. Yine de bu konuyu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen soruyu inceleyelim. Bakın Serhat'ın adımını görüyoruz değil mi? Bir ayağının topuğu ile diğer ayağının baş parmağı arasında kalan mesafe, komple attığı zaman adımını. Hemen sonrasında Emre'nin kulacına bakıyoruz. Bakın iki tane elini omuz hizasından sağa sola kocaman açıyor ve orta parmaklar arasındaki mesafeyi ölçüyoruz. Arda'nın karışına baktığımızda bakın ne göreceğiz? Baş parmak ve serçe parmak, hemen şunların ikisinin arasında kalan mesafe. Ve son olarak da Merve'nin ayağı, bir ayağın topuğu ile baş parmakları arasındaki mesafe. Şimdi hemen sonrasında diyor ki Serhat'ın adımı Arda'nın dört karışına eşittir. Bakın görüyor musunuz? Belki Arda'nın dört karışına ama örnek veriyorum Merve'nin beş karışına eşit olabilir. İşte bu noktada bu standart olmama durumu bir kere daha gün yüzüne çıkıyor esasında. Hemen bakıyoruz şimdi. Serhat'ın bir adımı Arda'nın dört karışı. Evet, Serhat'ın bir adımı Arda'nın dört karışı. Bir adımın altına bakın hemen dört tane karışta yazmış, çizmişler zaten çok güzel bir şekilde. Emre'nin bir kulacı Merve'nin bir, iki, üç, dört, beş ayağına eşittir. Evet, Emre'nin bir kulacı Merve'nin beş ayağına eşittir diyerek de hemen şu noktayı bir kere daha hatırlayalım. Serhat sınıfın kısa kenarını on adım olarak ölçtü. Sınıfın kısa kenarını on Serhat adımı olarak ölçmüş oluyoruz. Bakın on Serhat adımı. Emre de yazı tahtasını beş kulaç olarak ölçtü. Hemen şuraya da bir yazı tahtası çizelim. Ve şurası da beş Emre kulacı diyelim. Bakın enteresan tabirler oluyor gerçekten. Sonrasında buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisine kesin olarak doğru denemez diyor. Hem kesin olarak hem de doğru denemez. Evet, çok dikkatli bir şekilde bakmamız lazım o zaman seçeneklere. A seçeneğinde diyor ki Arda sınıfın kısa kenar uzunluğunu kırk karış olarak ölçmüştür. Şimdi ben Arda'dan bahsedeceksem önce Serhat'a bakmam lazım. Neden? Çünkü Serhat ile Arda arasında bir ilişki vermişti. Serhat'ın adımı Arda'nın dört karışı demişti. Dolayısıyla bir adım Serhat, dört karış Arda. O zaman on adım Serhat, dört çarpı on eşittir kırk karış Arda olacak. Hemen kontrol ediyorum. Hemen diyor ki kırk karış olarak ölçmüştür. Harika bir şekilde doğru. Merve yazı tahtasının uzunluğunu yirmi beş ayak olarak ölçmüştür diyor. Hemen kontrol edelim. Şimdi Merve'den bahsedeceksek Emre'ye bakmamız lazım. Çünkü Emre ile de Merve arasında bir geçiş vermişti bize, değil mi? Bir tane Emre'nin kulacı Merve'nin ayaklarından beş tane, beş tane Merve. Dolayısıyla Emre kaç kulaç açmıştı, atmıştı? beş tane kulaçla ölçtü yazı tahtasının uzunluğunu. O zaman beş kere beş yirmi beş tane Merve adımı olabilir. Dolayısıyla kontrol ediyorum. yirmi beş ayak, hemen adım değil düzeltiyorum. Ayak olacak. yirmi beş ayak olarak ölçmüş. Evet, bu da doğru. Serhat'ın bir adımı ile Emre'nin bir kulacı eşit uzunluktadır. Evet, bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz. Çünkü soru bize hiçbir bilgi vermedi. Çünkü Serhat'ın adımını Arda'nın karışıyla karşılaştırdı. Emre'nin kulacını Merve'nin ayağıyla karşılaştırdı. Fakat Serhat ile Emre arasında herhangi bir ilişki kurmadı. Dolayısıyla biz böyle bir yorum çıkaramayız arkadaşlar. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. C seçeneğine doğru diyemiyoruz diyerek de sorumuzun çözümünü tamamlıyoruz bu noktada. Hemen bir diğer sorumuzla standart uzunluk ölçme birimleriyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın burada çeşitli bir tane metre görüyoruz, cetvel görüyoruz aynı şekilde bazı uzunluklar verilmiş. Hemen bir noktanın şöyle e, hatırlatmasını yaparak devam edelim. Şimdi günümüzde kullandığımız yaygın uzunluk ölçme birimleri metre ve santimetre olacak. En geneli metredir sevgili öğrenciler. Kilometreyi de öğreneceksiniz tabii ki de. Ama çok uzun uzun yollar için kilometreyi kullanacağız. Santimetreyi kitabımızın, defterimizin boy uzunluğu için, metreyi de biraz daha binaların, İşte ne olabilir başka? Boyumuzun e, uzunluğunu ifade edebilmek için kullanıyoruz. Yani her uzunluk ölçüsü her nesne ya da e, varlık için kullanılmıyor. Bazı geçişler söz konusu. Dolayısıyla bunları zaman içerisinde daha bir şekilde öğreneceksiniz. Güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Bir noktayı daha hatırlatalım. bir metrenin yüz santimetreden oluştuğunda ifade edelim. Bakın şurada mesela çizilmiş olan cetvele bakın, şurası bir santimetre. Şurası bir santimetre. Şurası bir, şurası bir, şurası bir. Bakın bir, iki, üç, dört doğru çizilmemiş, şurası olacaktı. beş santim şeklinde. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Yani bu şekilde her bir aralık beş santim olacak şekilde cetvel hazırlanmış. otuz santimlik ve yirmi santimlik iki tane cetvel görüyoruz burada. Şimdi hemen sorularımıza bakalım. Yukarıda verilen uzunluk ölçme araçları ile ilgili hangi bilgi yanlıştır diye soruluyor bize. A seçeneği diyor ki bir metrenin en sağındaki sayı yüze kadar devam eder. Doğru. Neden? Çünkü bir metre eşittir yüz santimetredir. Sen çok güzel bir şekilde doğru bir bilgi verdin. B seçeneğine baktığımızda otuz santimetrelik cetvelden yan yana üç tanesi bir metre eder demiş. Hemen kontrol edelim. otuz artı otuz artı otuz, üç tanesi dedi. Yani üç tane otuz dedi. üç, altı, dokuz. Hemen onlar basamağına dokuzu, birler basamağına sıfır yazdığım zaman bakın doksan santimetre olduğunu görmüş oluyorum. Ve doksan santimetre yüz santimetreden küçüktür. Çünkü yüz santimetre bir metreydi, unutmayın. Dolayısıyla bakın bir metre etmedi. B seçeneği şöyle bir köşede biraz beklesin diyelim. Cetvel ile nesneyi ölçerken başlangıcı cetvelin sıfır noktasından alırız. Evet, gerçekten öyle, sıfırdan alırız. Şöyle beş deriz, şöyle on deriz ya da sıfırdan alırız. Şöyle beş, şöyle on diyecek şekilde ölçümlerini güzel bir şekilde yaparız arkadaşlar. O zaman C seçeneği de doğru oluyor. Hemen cevabı vermeden bir kere daha. Eğer otuz santimlik cetveller kullanacaksak bakın otuz, altmış, doksan santimde kaldığımız için bir metreden kısa kalıyoruz. Fakat yirmi santimlik cetvellerden yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Eğer beş tane kullanırsak yüz santimetreye, yani dolayısıyla bir metreye eşit olabiliyoruz. Bu noktayı da hatırlatarak dikkatinizi çekmek istedim. Bu durumda yanlış olan bilgi için cevabımız B seçeneği oluyor diyoruz sevgili ikinci sınıflar. Evet. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur. Çok güzel bir şekilde soru çözümlerine tam gaz devam ediyoruz. Hiç vakit kaybetmeden, enerjimizi ve tempomuzu düşürmeden hemen bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi ne soruyor bize soru? Boya kalemi, silgi ve kurşun kalem verilmiş. Ve bunların her birinin bakın cetvel üzerinde hangi noktalarda başladığı ve bittiği gösterilmiş. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Boya kalemiyle başlayalım soruyu okumadan. Bakın boya kaleminin başlangıç noktası on santimde. Bitiş noktası yirmi santimde. Dolayısıyla yirmi eksi on eşittir on santim boya kaleminin boy uzunluğu olacak. Hemen sonrasında silgiye bakalım. Başlangıç noktası dört santimde, bitiş noktası on üç santimde. Dolayısıyla silgi için on üç eksi dört eşittir dokuz santimetre diyebiliriz. Hemen son olarak kurşun kaleme baktığımızda başlangıç noktası bir santimde, bitiş noktası on dört santimde. Kurşun kaleminde on dört eksi bir eşittir on üç santimetreden oluştuğunu ifade edebiliriz. Şimdi soruyu okuyalım. Yukarıda boy uzunlukları verilen araçlarla ilgili hangi bilgi yanlıştır diye soruyor soru bize arkadaşlar. Hemen A seçeneğine bakıyoruz. Boyu en uzun olan kalem. Kalemden kastı sanırım kurşun kalem arkadaşlar. Çünkü o şekilde olmalı. En kısa olan silgidir diyor. Şimdi bakalım. Boyu en uzun olan on üç santim. on üç santim on santimden büyük. on santim de dokuz santimden büyük. on üç santim olan kurşun kalem. Hemen yazalım. dokuz santim olan da silgi. Dolayısıyla en uzunu kurşun kalem, en kısası silgidir diyen A seçeneğinin yorumu gayet güzel bir şekilde doğrudur. B seçeneğine baktığımız zaman boyları uzundan kısaya doğru, uzundan kısaya, uzundan kısaya doğru en uzunu kurşun kalem dedik az önce zaten. Sonrasında e, boya kalemi dedik değil mi? Onu da yazalım. Ve en kısası da silgi dedik. Zaten yukarıda sol üstte bakın yapmış olduğumuz sıralamadan da hem boylarını bulup sıralamasını yaptık. Bunu görebiliyoruz değil mi? Dolayısıyla kontrol edeyim hemen. Sırasıyla demiş kalem, boya kalemi. Kalemden kastı yine tabii ki de kurşun kalem arkadaşlar. Boya kalemi ve silgi şeklinde sıralanır. Evet, B seçeneği de gayet güzel bir şekilde doğru bir yoruma işaret etmiş. C seçeneğine baktığımız zaman boya kalemi dokuz santimetredir diyor. Hayır, on santimetre olduğunu bulmuştuk. Kurşun kalem on dört santimetredir diyor. Hayır, onun da on üç santimetre olduğunu bulmuştuk. Bakın burada tek tek hesaplamalarını yaptık her birinin. Başlangıç ve bitiş noktaları arasında kalan mesafeleri isterseniz şöyle birim birim de sayabilirsiniz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çünkü her aralık bir santime karşılık geliyor. Dolayısıyla burası on santim. Bu durumda dokuz dememiz yanlış olacaktır. Cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkacaktır bu sorumuz için de. Evet, çok iyi gidiyor gerçekten. Sorular mükemmel. Tempomuz çok yüksek. Enerjimiz harika. Gayet rahat bir şekilde soruları anlıyoruz ve eksik olan bütün konularımızı gidermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir diğer sorumuz çok güzel bir şekilde bir denge ve tartma sorusundan gelmiş. Bu soru çok dikkat isteyen bir soru. Bu sebeple tane tane adım adım çözeceğiz. Hemen bir hatırlatma. Lütfen anlamazsanız yorumlarda tekrar sorun arkadaşlar. Bakalım şimdi.
Yandaki terazinin her iki kefesi dengeye getirilmek istenmektedir. Sevgi, Duygu ve Yağmur bu konuda öneride bulunmuşlardır. Şimdi sizlerin önerisinden önce bir terazimizi inceleyelim değil mi? Arkadaşlar bakın, artık bizleri uzun zamandır takip edenler de varsa aranızda öncelikle soruyu okurken şöyle bir yorumumuzu kendimiz yapıyoruz. Pat diye hemen şıkları tek tek okuyup da tek tek deneme yanılma yapmıyoruz. Önce bir soruyu anlıyoruz, sindirmeye çalışıyoruz. Ne istiyor, bize ne verdi? Bu noktaları kavradıktan sonra tek tek bakacağız seçeneklere. Hemen şimdi bir bakalım. Bakın sol kefede ne görüyoruz? Sağ kefede ne görüyoruz? Bir yazalım. Terazi dengede mi? Önce anlayalım. Ağırlık hangi tarafta ya da dengesizlik varsa. Burada bir tane yeşil karemiz var. on iki gram. on iki artı. Bir tane sarı üçgenimiz var. dört. Dolayısıyla sol kefedeki ağırlıklar toplamı on altı gram. Bu bir kenarda dursun. Sağ tarafa baktığımız zaman bir tane yeşil kare on iki gram artı, bir tane mavi daire altı artı, bir tane daha mavi daire altı eşittir. altı, altı, on iki, on iki, on iki, yirmi dört gram. Evet, terazi dengede değil. on altı yirmi dörtten küçük. Dolayısıyla burası aşağıya doğru iner. Hafif olan kefe yukarıya doğru yükselir. Şöyle bir eğiklik olacaktır buradaki terazinin durumunda, değil mi? Hemen bu noktayı sizlere hatırlatalım. Şöyle olacak. Dolayısıyla ne yapalım? Hemen dengeye gelmesi için aradaki farkı önce hesaplayalım. Mesela yirmi dört gram burada sağ kefede, on altı gram sol kefede. Dolayısıyla arada tam tamına sekiz gram fark söz konusu. Ya ne yapacağız? Sol kefeye doğrudan sekiz gram ekleyeceğiz ya da sağ kefeden sekiz gram alacağız. Bir şekilde bir orta yolu bulacağız. Şimdi öğrencilerin yorumlarına bakalım beraber. Sevgi diyor ki sol kefedeki üçgen alınıp, şimdi üçgeni alırsak sadece burada kare kalır. on iki gram kalır artı. Yerine iki adet daire koyarsak altı artı altı eşittir. Burası on iki, burası on iki, yirmi dört gram olur. Süper. Sağ kefede zaten yirmi dört. Aferin Sevgi, harikasın. Senin yorumun gayet güzel ve isabetli oldu. Neden? Çünkü bakın üçgeni aldığı zaman buradan dört gram eksiltmiş oluyor. Fakat onun yerine iki tane daire koyduğu zaman on iki gram eklemiş oluyor. E zaten karede on iki gramdı. on iki, on iki, yirmi dört sol kefe, yirmi dört sağ kefe, terazi dengeye geliyor. Harika. Hemen devamında Duygu'yla devam edelim. Sağ kefeden bir daire alınıp diyor. Sağ kefeye bakıyorum. Bir daire alınırsa ne yapar? Ne kalır burada? on iki gramlık bir şey kalır. Onu sağ tarafa yazayım. on iki gramlık bir kare. altı gramlık daire kalır. Yani sağ tarafta on sekiz gram kalır. Sol kefeye konulursa bu daireyi alıp buraya koyarsak burada zaten bir on iki gramlık kare vardı. Bir dört gramlık üçgen vardı. Bir de altı gramlık daire gelirse bakın şurası on, şöyle yirmi iki oluyor. yirmi iki on sekize eşit midir arkadaşlar? Maalesef Duygucuğum bizimle değilsin. Böyle bir durumda yirmi iki on sekizden büyük olduğu için Terazinin sol kefesi daha ağır olur. Bu defa sol kefe aşağı doğru iner, sağ kefe yukarı doğru yükselir. Yani yine bir denge durumu söz konusu olmayacak. Duygu maalesef yanlış bir yorum yapmış. Yağmur'a bakalım şimdi beraber. Sol kefeye iki adet üçgen daha konmalıdır. Sol kefeye, yani on iki gramlık kalenin ve dört gramlık üçgenin olduğu kefeye iki adet daha üçgen koymalı. Yani iki tane daha dörder gramlık ağırlık konulmalı. Ve sağ kefede zaten yirmi dört gram vardı. Kontrol ediyorum. on iki, dört, sekiz, on iki. Oo, harika. Tamamı yine yirmi dört gram oldu ve burada da yirmi dört gram var. Dolayısıyla evet, sağ ve sol kefedeki ağırlıklar birbirleriyle eşit olduğu için terazi çok güzel bir şekilde dengede olacak sevgili Yağmurcuğumuz. O zaman yukarıdaki durumda hangi öğrencilerin önerileri terazinin dengede olmasını sağlayabilir? Cevabımız çok güzel bir şekilde Sevgi ve Yağmur oluyor diyoruz öğrencilerimize de. Buradan çok da teşekkür ediyoruz bizleri dinlediğiniz için. O halde bugünkü konu anlatımlı soru çözümümüzün de sonuna geldiğimize göre her zaman olduğu gibi bugün de teşekkür sayfamızda hangi okullarımız olduğuna birlikte bakalım. Evet, selamlar, sevgiler buradan Şehit Ragıp Köse İlkokulu öğrencileri merhabalar. Kocaman sevgiler, selamlar ve kalpler size. Ve tabii ki de yirmi yedi Aralık Lions İlköğretim Okulu öğrencilerini de unutmadık. Onlarla birlikte hem sizlere hem bütün okulumuzdaki, bütün okullarımızdaki, yurdumuzdaki, dünyamızdaki öğrencilerimize buradan kocaman sevgiler, selamlar diyoruz. Evet, bizlere ayrılan sürenin sonuna geldiysek artık top sizde. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili ikinci sınıflar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.